Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Herkese merhabalar.
Evet. Ve evet, takımların kadro düzenleri ve saha dizilişleri geliyor ekrana. Evet Ali Kerim Hocam, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Size dönüyorum.
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.
Düdük geldi, mücadele başladı. Matsui. Uzun pas havadan kime doğru? İsabetsiz pas rakipte kaldı. Top da çok süratli. Okay. Ara pası. Edin Visca. Kaleye baktı. Şut pozisyonu şimdi. Organize geliyorlar ancak son vuruş gol getirmedi.
Kademe hemen yerleşti.
Pas istemişti, şimdi aldı. Fakat kaybetti topu. Topla ilerliyor. Pedro. Edin Visca. Kenara güzel pas. Kale sahasına yaptı ortayı. Orta kalecinin eldivenlerinde mıknatıs gibi çekti topu adeta kaleci. Victor.
Okay. Edin Visca. Söktü, aldı topu. Victor. Matsui. Şık paslar. Pası aldı. Kaleciye döndü. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Pas hatalı, istediği yere atamadı topu. Kaleye bir vuruş. Pas için boşluk arıyor. Juan. Destek bekledi. Sert bir kafa. Aldı, at ortası geldi ama ortaya yakışmayan bir vuruş oldu. Ortası içeriye doğru. Bir kafa. İsabetsiz bir pas. Rakibe hediye etti topu. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Topla birlikte süratli. Gol pozisyonu. Çok zamansız bir müdahale ve hakem beyaz noktaya mı yöneldi? Ve penaltı. Verdi penaltıyı. Kart gelecek. Sarı mı kırmızı mı? Ve kırmızı çıktı. Kırmızı gösterdi ve attı oyuncuyu. Takımını yalnız bırakıyor. Bir de penaltı kullanılacak. Gol yaparsa öne geçecekler.
Penaltıyı maç nereye gidiyor?
Mükemmel bir gole imza attı. Takımını öne geçiren golü kaydetti. E, penaltıları zaten kolay kolay kaçırmaz. Santra vuruşu ile maç yeniden başlıyor. Skor bir sıfır. Bir boşluk yarattı orada. Karşı atak şansı olabilir şimdi. Pedro.
Matsui sert aldı, hakem faulü verdi. Matsui, Helton, Koray Günter. Pas isabetsiz. Romulo. Kaleye! Enfes bir kurtarış kaleciden.
Kaleciye diyecek laf yok.
Orta. Romulo. Kaleye bakıyor. Doğrudan kaleyi düşündü ama vuruşu kaleyi bulmuyor. Kısa paslarla atağa hazırlanıyorlar.
Eklenen süre bir dakika.
Yokladı kaleyi. Kaleye ve gol! Bordo Maviller için çok kritik bir gol. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Mücadeleyi eşitlik getiren golün ardından evet, düdükle birlikte ilk kırk beş dakika sona erdi. İlk yarı bir bir berabere sona erdi. Maçın tüm heyecanı kaldığı yerden devam ediyor. İkinci devre başladı. İki takıma da başarılar. Trabzonspor, Silva, Çizgiye doğru boş alan attı pası. İleri oynadı. Atak devam ediyor. Organizasyon başarılı. Presi görünce geri oynadı. Kaleci için çok rahat bir top.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi falso almadı.
Kritik müdahale, top hedefe gitmiyor. Juan. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Oyuna genişlik kazandırdı. Boş alana şık bir pas. Uzaktan. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Uzak mesafelerden çok sert ve etkili vurabilen bir isim. Yine güzel vurdu aslında ancak isabet ettiremedi bu kez.
Kaleye! Kıl payı kaçtı gol. Müthiş bir pozisyon. Adeta biz nefesimizi değil, nefesimiz bizleri tuttu.
Çok iyi vurdu ama şans da lazım biraz.
Matsui. Bir orta. Ama kaptılar topu. Pas istemişti, şimdi aldı. Araya bir pas tehlike yaratır. Evet sevgili seyirciler, maçta altmışıncı dakika oynanıyor. Uzun toplarla boşluk arıyorlar. Edin Visca. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Korner kazandılar. Kale önünde uzun oyuncular var. Şimdi ortaladı. Bir şut kaleye. Silva.
Taca gitti top. Victor. Etrafına bakıyor. Tehlike devam ediyor. Çok klas şut. Büyük bir fırsatı kaçırdı. Çok seri bir oyuncu. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Düdük geldi. Serbest vuruş kararı var hakemin. Sarı kart çıktı ama kartlık bir faul müydü emin değilim. Sen ne dersin hocam?
Sarı kart doğru bence. Ee, hakem kitaba uygun bir karar verdi.
Ortası ceza sahasına uzaklaştırmak istedi ancak çok etkili olmadı. Topla ilerliyor Ozan.
Bu tip pozisyonları daha iyi değerlendirmek lazım. Zaman da iyice azaldı. Bir kez daha atak yapmaya vakit kalmayabilir.
Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Trabzonspor serbest vuruş kullanacak. Kafaya yükseldi. Tam zamanında müdahale. Korner kazandılar. Kale önünde uzun oyuncular var. Yeniden köşe vuruşu. Kaleye yöneldi. Şut ve gol! Buram buram kalite kokan bir gol. Takım resmen şahlandı değerli izleyiciler. Öyle güzel bir takım oyunu sergilediler ki rakip bile maçı bıraktı, onları izledi. Top kontrol tekniği yüksek oyuncularınız varsa bu golleri sık sık görebilirsiniz.
Trabzonspor bu golle üstünlüğü ele aldı. Fark bir gol. Bir şut. Ceza sahasını ortaladı. Orta kalecinin eldivenlerinde bitti. Pası aldı. Edin Visca golün asistini yapmıştı. Özellikle rakip yarı alanda gerçekten çok yaratıcı bir oyuncu. Aradan bir pas düşüncesi. İyi kapandılar ve taç. Ozan. Çaktı şutu kaleye. Bir orta. Attı şutu. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Bu golle birlikte maç bitti diyebiliriz. Savunmanın presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı. Çok ezici bir oyun sergilediler bugün.
Eklenen süre iki dakika.
Savunmanın arasına pas düşündü.
Ozan. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Şut ve gol! Mücadelenin gollerini türkçe spiker nokta com adresinden izleyebileceğinizi hatırlatalım. Bu gol kalite kokuyor. Bu gol takım ruhu kokuyor. İşte son düdük ve müthiş heyecan hakemin son düdüğüyle sona erdi. Canlı yayınımızı noktalamadan önce özellikle Ali Kerim Öner hocamıza teşekkür ederiz. Bir de unutmadan e, türkçe spiker nokta com adresinde bizlere destek olan müthiş bir e, topluluk varmış. Evet, hepsine çok ama çok teşekkür ediyoruz. Herkese mutlu akşamlar.